Ben Cumhuriyet Halk Partisi Üsküdar İlçe Başkanı olarak, aynı zamanda partimin grup başkanı olarak Üsküdar ilçesinde yaşanmakta olan bir imar sorunuyla ilgili olarak gidip yerinde gözlemlemek istedim. Boğaziçi İmar Kanunu'na göre herhangi bir alanda, görünüm bölgesinde iş yapmak için izin almak zorunluluğu vardır. Fahrettin Altun Bey'in evinin yanında bulunan araziyi görmek için de gittim. Fahrettin Bey'in evini bilmem, e, araziye baktım. Bir inşaat çalışması olmadığını gördüm. İl başkanımı aradım, kendisini raporladım. Burada bir inşaat faaliyeti yok dedim ve WhatsApp'tan kendisine arazinin fotoğrafını gönderdim. Sonrasında da iki ya da üç dakika süren bir yerden sonra ayrıldım. Görevli polis memurlarına iyi günler dedim. Kendimi tanıttım. Ayrılırken iyi nöbetler dedim. E, İşin enteresanı yolun gidişatı nedeniyle tekrar önlerinden geçerek yine alasmandık dedim. Ve akabinde birkaç saat sonra arandım. Böyle bir şey yaptınız mı Sayın Başkan dediler. Evet gittim. Şunları şunları söyledim dedim. Teşekkür ederiz dediler. Bir iki saat sonra aradılar. İfade vermeye gelir misiniz dediler. Tabii yarın sabah onda geleyim dedim. Tekrar aradılar bir, bir buçuk saat sonra. Sayın Başkan akşam gelir misiniz dediler. Gelirim tabii ki dedim. Gittim ifademi verdim. Sonrasında ifademi verdikten sonra gece on ikiden sonra inanılmaz bir kampanya ile beraber sosyal medyada kaçtım, yakalandım, evin fotoğraflarını çektiğim gibi yalan yanlış haberlerle bir linç kampanyası başlatıldı. İlçemin içerisindeki bütün kamusal alanların korunması ile ilgili olarak giderim, bakarım, araştırırım. Var ise herhangi bir suç unsuru yetkililere suç duyurusunda bulunurum. Tıpkı bu süreçle ilgili olarak bugün Anadolu Adliyesi'nde başvurduğum gibi örneğin tutanak var. O tutanak internette görülen tutanağı kendisi soruşturmanın bir parçası. Burada soruşturmanın gizliliğinin ihlali var. Tutanak nasıl yansımış? Bunun hesabını soracaklar. Suç duyurusunda bulundum. Aynı şekilde o tutanaktaki arkadaşlarımız yalan beyanda bulunuyorlar. Dur dedik, durmadı, gitti. İki kere onlarla temas ettim. Hiç böyle bir şey yaşanmadı. Onlar hakkında suç duyurusunda bulundum. Fahrettin Bey önemli bir kamu görevinde olduğu için kamera kayıtları var. Kamera kayıtlarına ihtiyati tedbir konulmasını istedim. Bununla ilgili suç duyurusunda bulundum. Ben ifademi verdikten on on beş dakika sonra A K P ilçe başkanı, A K P belediye başkanı nasıl oluyor da benim ifademe erişerek şöyle demişsin, böyle demişsin diye internetten yayın yapıyorlar. Demek ki ifadem de sızdırılmış. Bunun için de suç duyurusunda bulundum. Herkes şunu bilsin. Cumhuriyet Halk Partisi kent suçlarıyla mücadele etmeye devam edecektir. Bir arsaya bakmak suç ise bu suçu işlemiş sayılırım. Hukuk önünde hesaplaşırız. Ben de diğer arkadaşlarım da kamu için elimizden gelen bütün çalışmaları yapmaya devam edeceğiz.